Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın 2021 yılı Sosyal Gelişimi Destekleme Programı kapsamında Trakya Kalkınma Ajansı ve üniversitemiz arasında süt ve süt ürünleri AR-GE ve Uygulamalı Eğitim Pilot Tesisi projesi imzalanmıştır. İmzanın hemen sonrasında proje çalışmaları için üniversitemiz Kayalı Kampüsü'nde bulunan 300 metrekare kapalı alana sahip bir bina proje yürütücülerine tahsis edilmiş ve 15 Aralık 2021 tarihinde tesisin kurulumuna başlanmıştır. 15 Haziran 2022'de kurulumu tamamlanan pilot tesiste gıda ihtisaslaşma ve gıda arzı güvenliği kapsamında yeni ürün geliştirme ve Ar-Ge çalışmaları yürütülmeye başlanmış. İlk deneme üretimi ise 25 Ocak 2023 tarihinde gerçekleştirilmiştir. SÜTAP Merkezi, süt ve süt ürünleri ile ilgili yürütülecek araştırma, uygulama, eğitim faaliyetlerini koordine ederek Kırklareli'nde yerleşik süt ürünleri endüstrisinin ihtiyaç duyduğu konularda bilimsel araştırmalar yapmayı, endüstrideki gelişmeye paralel olarak ortaya çıkan nitelikli istihdam açığını karşılamayı amaçlamaktadır. Bu doğrultuda Kırklareli İl Tarım ve Orman Müdürlüğü, Kırklareli Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürlüğü işbirliğinde istihdam garantili peynir imal işçisi eğitimi düzenlenmiştir. 4-29 Eylül tarihleri arasında teorik ve uygulamalı olarak 120 saat süreyle verilen eğitimler sonunda başarılı olan 8 kursiyer, proje kapsamında istihdam beyannamesi imzalanan iştirakçı firmalarda çalışma hayatına başlamıştır. Merkezimiz kapılarını Kırklareli'nde süt ve süt ürünleri sektöründe faaliyet gösteren firmalara da açmıştır. Firmalarımız belirlenen protokol şartları çerçevesinde Ar-Ge çalışmalarını ve yeni ürün geliştirme süreçlerini tesisimizde yapabilmektedirler. SÜTAP yetkin akademik kadrosuyla, yenilikçi Ar-Ge çalışmalarıyla ve sektörel işbirlikleriyle gelişmeye, geliştirmeye devam edecektir.